Arkadaşlar şimdi de yerde lav.
Şimdi lav oynayacağız.
Ne diyorsun?
Yerde lav oyunu oynayacağız.
Ne diyorsun Aslan? Ne diyorsun anne? Sen de mi oynayacaksın? Sen de mi oynayacaksın? Sen de mi oynayacaksın? Neden ayağını yere vuruyorsun?
Anne o da
Evet, Aslan da bizimle oynuyor.
anne ben yükseğe Ne?
Tamam hadi sen de bizimle oyna. Anlaştık mı? Efendim annem.
Hep aynı yere çıkıyor.
Evet arkadaşlar, yere yastık koyabilirsiniz isterseniz.
Yerdeki yastıklara da mı basabiliriz?
Evet, lav deyince yükseğe çıkıyorsunuz. Bence biraz aralıklı koy onları Nur.
Hafsa, bütün yastıkları buraya koy.
Efendim annem. Tamam.
Bu koltuğun üstüne.
Neden?
Çünkü oyuncak ya.
Hayır, ben lav deyince yüksek bir yere çıkacaksınız.
Orada mı yapacağız?
Evet, yastıkları dağıtın, dağıtın.
Yere mi koyalım?
Evet, yere dağıtın yastıkları. Hadi in aşağıya, yere in, yere in, yere in. Başlıyorum.
Tamam.
Lav. Aa, ikisi aynı anda oldu. Yere in.
Yazma. Anne yazma tatlım.
Tekrar yere in. Yere in tekrar.
Tamam.
Hafsa yere iner misin? Yere inme. Halıya basman gerekiyor. Biraz uzaklaşın yastıkların oradan. Biraz uzaklaşın.
Ben
Yastıkları düzelttik arkadaşlar. Öyle aşırı çok olduğu için hemen çıkıyorlar. Başlıyorum. Tamam, başka yok Nur. Başka yok.
Anne bu nasıl?
Lav. Abin kazandı. <laughs> Çıktın evet ama ilk abin çıktı. Bu tarafa geçiyoruz. Hadi bu tarafa geçiyoruz. 1, 2. <laughs> Lav demedim daha. <laughs>
birazcık böyle ortada duralım bence.
Bence de biraz ortaya gelin.
Gel yanıma, yanıma. Gelmiyor.
Abinin yanına gel Nur. Lav. <laughs> Hafsa Nur kazandı. Hafsa Nur kazandı.
Ya.
Hadi uzaklaş, ortaya doğru gel. Ortaya doğru gel.
Burası.
Lav.
Ben.
Ama sen geri düştün. <laughs>
Çıktım, yere düştüm.
Sonuçta düştün.
Sayılır, sayılır.
Hayır düştün.
Sayılır bana ne?
Hayır düştün.
Bana ne ben?
Hadi ortaya gel, ortaya gel. Hadi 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 devam.
Kim geliyor?
Hafsa 2, sen 1. Arkadaşlar şimdi onları nasıl şaşırtacağım bakın. Desem mi demesem mi?
Ne?
Desem mi demesem mi? Lav.
<laughs> Evet, evet, bu defa Mustafa Ali.
2-2.
2-2 evet.
3.
Efendim? Ama ilk abin çıktı. Çıktığını ben de biliyorum ama ilk abin çıktı. Love. Evet. <laughs> 3, 2, 1.
Ben kazandım.
Buraya gel. <laughs> Uzaklaş oradan. Love. <laughs> Ama sen sanki çakallık yapıyorsun Mustafa Ali.
Ben.
Love, love, love. <laughs> İlk Hafsa Nur çıktı.
4-3.
Hafsa Nur, bu tarafa abinin yanına alalım seni. <laughs>
Biraz buraya gel.
Hile yapmak yok, hile yapmak yok.
Buraya gelsin, buraya.
Hile yapmak yok. <laughs> Daha demedim. Love.
Ben.
Evet Mustafa Ali. Love. <laughs> Önce Hafsa Nur yaptı.
Hayır, gel.
Love. <laughs> Ortaya alalım sizi.
Ya.
Ortaya alalım.
5-5.
Love. <laughs> İlk Mustafa Ali.
Ben kazandım.
Ama ilk abim.
6-5.
Ama 6-5 zaten sadece bir fark var. Evet ama abi senden önce atladı. Zaten bir fark var sadece. Kız ayağının kınaları ne güzel duruyor. <laughs>
Anne, 10 olan kazansın.
Hadi. Tamam 6-5. 10 olan kazansın. Love. <laughs> Hafsa Nur, koltuğun yanında duruyorsun ama en son sen çıkıyorsun. Ay, sinirlenmek yok.
7.
7-5. Hadi hadi, hala kazanma şansın var hadi. Love.
1.
<laughs>
1. 8'e 5. 8'e 5.
Love. Aa evet, 8-6 oldu. 8-6. Güzel uzaklaşın. Uzaklaşın. Love.
Ben.
Ben. <laughs>
9. 9'a bir tane kaldı.
Hafsa Nur, iyi değerlendir bunu. Hazır mısın?
Evet.
İleri git Musa. <laughs> Love.
Ben kazandım. Anne ben kazandım. Ben kazandım.
Ya küsme ya.
Ben kazandım.
Neden küstün Hafsa Nur?
Ben kazandım.
Abi?
Ben kazandım.
Evet sen de çıktın ama abin kazandı.
Ben kazandım. Ben kazandım.
Bir bana bakar mısın?
Ben kazandım. Ben kazandım.
Bir bana bakar mısın? Ama böyle olmaz.
Hapsa.
Kazananı tebrik etmemiz gerekiyor. Böyle küsmek olmaz.
Beni tebrik et sonra.
Tebrik et sonra küs.
Evet.
<laughs> Önce abini tebrik et sonra küs. Hadi Nur. Abini tebrik et bakalım.
Ya ama küsme ya. Hadi bir daha oynayacağız, bir daha oynayacağız.
Anne, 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 ikimiz de kazanmış olalım.
Hadi bir daha oynayacağız. Abini tebrik et bakalım. Tekrar oynayacağız. Tekrar oynayacağız efendim. Ama yine oynayacağız.
Ben kazandım ya sonuçta.
Aa, bak gördün mü?
İkimiz de kazanmış olalım.
Gördün mü abin sana kıyamadı.
İkimiz de olalım.
Hadi o zaman sarılın. Bugünün kazananı ikinizsiniz. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Hadi arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, bizi beğenmeyi unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. Güle güle.